Şu an durdu. O kadar güzel ilahiler okunuyor ki. Koca bir sene geçti arkadaşlar. Ya ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir eve bakıp da böyle her gün insan içi gider mi? Gider. Ama dün akşam o bayrağı gördüm. Hemen paylaştığım şeye baktım. Tam bir sene olmuş. Mekanı cennet olsun inşallah şehidimizin, tüm şehitlerimizin. Rabbim ailelerine, sevdiklerine sabırlar versin inşallah. Herkese cumartesi gününden selam olsun. Saatlerimiz iki buçuk oldu. Biz eşimle işlerimizi hallettik. Sırayla makineyi çalıştırıyorum, pikeleri yıkıyorum. Bugün evlerdeyiz. Arkadaşlarımız gitti. Hatta varmak üzereler. Az bir yolları kaldı Amasya'ya. Bu gece oradalar söylemiştim. Çok güzeldi. Tekrardan ayaklarına sağlık. Vallahi iyi ki gelmişler. Bize de çok büyük böyle moral oldu. Öyle bakalım. Şimdi birazdan bir Barış'la kendime kahve yapayım. Böyle kendimize gelelim. Erken kalktık ya, böyle bir mahmurluk var üzerimizde. Kur'an devam etseydi ilahi çekecektim size ama arabaları görüyorsunuzdur bir sürü. Ah ah. Neyse bakalım. Günümüze devam edelim arkadaşlar. Şöyle Nescafe'leri içelim. Dünden birazcık arkadaşımın yaptığı tavuklu pilavdan var. Bir de tavuk suyuyla tavuk artmıştı. Şöyle güzel, naneli, bol limonlu bir çorba yapacağım tavuk suyuna inşallah. Çamaşır işlerini halledeyim de. Evet. Barış da film seyrediyor. Buna birazcık daha ekleyeyim de Nescafe benimki çok olmuş. Bize afiyet olsun. Şöyle nane ile maydanoz suda bekliyordu. Onları da güzel bir şekilde yıkadım. Çorbamı ekledim. Böyle bol tavuk suyuna ekşili, domatesli tavuk çorbam hazır arkadaşlar. Bir tık daha kaynasın, kapatacağım inşallah. Evet bakın eşcağızım ne yapıyor. Bunu daha önce izne geldiğinde de yapmıştı. Şu kafa kısmı bayağı bir kirleniyor. Temizlenmesi gerekiyor. Böyle bütün her şeyini çıkarttı.
Buradan işte sökmeden mesela şu araları alamıyorsunuz.
Hmm. Aynen, nasıl alacağım?
Şuraları alamıyorsunuz. Şuralara bak giriyor. Hop.
Bunları falan nasıl geri takıyor?
Takacağım. Buralara erişemiyorsunuz mesela.
Hmm. Nasıl pis değil mi?
Ha.
Baksana.
Ha. Bu hortumu da çıkartacağım biraz sonra.
Öyle mi?
Evet. Bu ayrıntılı temizlik oluyor başlıkla ilgili.
Şunu yıkıyor mu?
Bak şuralara giremezsin mesela.
Bunu yıkıyor musun yoksa?
Hayır, burayı yıka. Şimdi bunda şöyle ledler var.
Gerçi led var. He.
Şunu yıkayabiliriz aslında ama şunu yıkayamayız. Ledler var.
He tamam onu.
Ama yine de e, güzel bir, yani elini sokabildiğin kadar Bunu sökmeden yapamazsın. Buralara giremezsin.
Barış şurada ha, o şeyin ledin şeyleri değil mi?
Hı hı.
Ana paramparça yaptı. Arka tarafta da vidalar falan görseniz, tekerlekler. Vallahi bugün bayağı bir iş becerdik. <laughs> Şimdi bunu Barış güzel temizlesin. Geçen de ben şunu yıkadım.
Hı hı.
Ama bunu tekrardan şey yapmam gerekiyor.
Zaten eğer sökmezsen yapabileceğin tek temizlik bu.
Hmm. Ama o eskidi bayağı benim.
Hı hı.
Kaçıncı sene? Üçüncü senemiz.
Evet.
Böyle ara ara soran arkadaşlar oluyor memnun musun diye. Valla şarj şeyinden falan memnunum. Sadece bunun tek sıkıntısı e, bu kafa çıkartılan yeri kırılıyor. O biraz benim elimde fazla kalıyor.
Bak mesela şöyle gösterelim.
Hadi göster.
Bak.
Yemeğimizi yedik bu arada.
Buralar yani bizim bizden kaynaklanan şeyler değil bu.
Hı hı.
Normal süpürgede olabilecek şeyler ama burayı temizleyemezsin işte.
Tabii canım. Yok yok olmuyor.
Sökmeden bak.
Böyle senede bir kere yapıyor Barış bunu bana sağ olsun da.
Bak sadece buradan çıkan.
Hmm. Ben orayı nasıl yapayım?
Görüyor musun?
Orası kapalı arkadaşlar. Şu kapatıyor onu.
Hmm, kapatıyor. Sökemeden burayı temizleyemezsin. Yani kolay vidaları çıkarttıktan sonra zaten şeyde de var. YouTube'da videoları var.
He, videoları var. Çünkü tekrar aynı yerlerine takması.
Philips süpürge başlığı sökme derseniz çıkıyor.
Evet, oradan detaylı bakabilirsiniz. Yaren dün süpürürken biz çarşıya gittiğimizde yani Yaren süpürdü. Anne dedi başlık biraz zor dönüyor dedi. Aa, o da çıktı.
Ya bu da çıkıyor.
İyi bakalım şimdi eşim bunu güzel temizlesin. Son halini unutmazsam size çekerim. Abo.
Sadece şunda.
Ya işte o el girmeyen yerler. Kafada burada. Yemeği yedik. Evi falan toparladık. Valla dördüncü mü beşinci mi makineyi açtım Barış? Galiba beş. Kurutma da çalışıyor. Yastıkları da attım en son şimdi. Ee, son bir çamaşırlar kaldı. Onları kurutmada çıkartıp yastıkları kurutmaya atacağım. Bütün pikeleri yıkadım. Onlar ütülenecek ama onları artık yarın ütülerim. Havamız bugün böyle arkadaşlar. Bir yağacak gibi ama yağmadı. Benimkiler bugün kara kara gelmişler. Biz bugün evdeydik. Hiçbir yere çıkmadık. Markete bile çıkmadık. Aslında bir ara dedim dün cumaydı ya BİM'e mi gitsem böyle Barış'la yürüyüş yapsak baksak. Ama işimiz gücümüz bitmedi. O yüzden çorbamız da çok güzel olmuştu. İlave yemeklerimiz de vardı. Karnımızı doyurduk. Öyle yani bugün bu şekilde. Evet, başlığımız mis gibi oldu da ne kadar çarpmışız değil mi? Ben yani çarpmışım.
Bak şuralar doluydu tozla.
Hmm, oralar alınmıyor işte arkadaşlar.
Hiçbir şey kalmadı.
Şu içtekiler falan zor alınıyor. Ellerine sağlık. Şimdi kaldıralım bakalım da bir saat sürdü mü Barış?
Yok, yarım saat.
Yarım saat sürdü aynen. Buraları toplayalım şimdi. Evet, bugün yüz yüze gelemedik sizlerle. İşten güçten herkese yüz yüze selam olsun. Saatlerimizi yedi buçuk yaptık. E, son yastıkları kurutmaya atmıştım. Onun da bir dokuz dakikası kalmıştı. Dedik yürüyüş yapalım. Şöyle bir yürüyüş yapacağız. Dönüşte yüz bire uğrayacağız. Ondan sonra eve gelir çayımızı demleriz. Hava çok güzel, acayip esiyor. Bugün yağmadı.
Ama böyle her an bozacak gibi değil mi Barış?
Evet, parçalı bu.
Sabahtan beri böyle. Parçalı bulutlu, evet. Ama bu havayı seviyorum. Yağmıyor da, esiyor, insanı bunaltmıyor. Öyle arkadaşlarım, yürüyoruz bakalım. Sizler de inşallah iyisinizdir. Hafta sonunuz inşallah güzel geçiyordur. Haydi gidelim. Ay, şunlara bak, akşam sefalarını gösterecektim ama görüyor musun? Çeri de var. Ay nasıl güzel, kırk bin kere maşallah. Akşam sefaları, salatalık falan da var ya. Hele şunların güzelliğine. Kolay gelsin. Ay kırk bin kere maşallah, kolay gelsin. Ay çok güzel. Mandalina falan, mandalina mı limon mu? Yürüyüşümüze geldik. Abi de sulama yapıyordu. Bu sefer buradan. Normalde şuradan başlıyorduk. Böyle başlıyoruz. Hadi bakalım. Kimci? Hurdacı mı diyor? Neci diyor? Kamelyalar dolu her zamanki gibi. <laughs> Atamadım. <laughs> Manzaramızın güzelliği. Şöyle ilacım bitmişti de tiroid ilacı, eczane açıktı. Ezan okunuyor. yüz bire bakalım. Sonra aşağıya doğru yürüyeceğiz. Aa Barış, gördün mü, çekirdeksiz ona düşmüş. Akşamları yürüyüş sonrası severim biliyorsunuz. Böyle yüz biri dolaşmayı falan. Şöyle tabaklar, çok bir şey kalmamış ama aslında ben BİM'e gidecektim de. BİM kapanır mı ki Barış? Kırtasiye ürünleri ne çabuk geldi. Burada neler var? He, şu benim araba için çok şey ya, ince. Bak organizer gelmiş. Üç katlı. Hmm, çok bir şey ya gelmemiş ya kalmamış arkadaşlar. Şuraya doğru da bir bakayım ben. Aşağıya doğru yürüyelim. BİM'e yetişirsem BİM'e de bakacağım. O kadar devasal deterjanlar. Şöyle BİM'e gelmeden eve gitmeyelim dedik. Şöyle sıvı sabunluk var cam.
Yolu bilmem geçiyor.
Evimizin yolu BİM'den geçiyor. Barış'ı duyuyorsunuz. Anam ne tatlı ama şuna bakacağım ben. Şu altılıysa eğer, şu üçlü mü bu? Bir şey kalmamış zaten de biz hem çubuk almaya geldik. Bir dakika. Şöyle kısa olsaydı. Bu üçlü yüz dokuz liraymış. Bu da yüz kırk dokuz. Şuna da bakacağım. yüz yirmi dokuz lira şöyle. Ya bilmiyorum, bu markanın şeyini seviyorum ben. Bardaklarını falan.
Bu şekilde. Deseni çok güzel değil ama. Ha, bak şöyle bunlar gelmiş Lav'ın. Barış nereye gitti acaba, göremiyorum. Şöyle ne yazıyor? Güne bakan çiçekler gibiyiz. Bu en kararlı halin en güzel halindir. Parla. Bu da güzel. iki yüz yirmi dokuz lira. Burada goldlar gelmiş. Demek ki bunların bayağı çeşitleri gelmiş de. Kaç? yüz on beş. Şöyle Nihale, bunun siyahı var. Bunların ikisinin siyahı var bende. Öyle çok bir şey kalmamış. Philips'in kazanlı ütüsü var. beş bin lira o da. Bu neymiş Barış? Vakum mu? Aman vakum diyorum.
Tül perde.
Perde. Rendem kötü oldu ama bu şey değil. Şuna da bakayım. Yarışe. Ha böyle. Yaren'i hala şey zannediyorum ben, böyle büyümedi hani. Geldiğimde bir şeyler almak istiyorum hep ona. Şu terliğin aynısının pembesini Yaren'e almıştım. Bak seksen dokuza düşmüş. Gidelim.
Sen kaç almıştın?
Başka doksan dokuz mu öyle bir şeydi.
Ne olmadı şimdi?
Bak çocukluğumuz niye? Kalonje mi bu? Şurada var mı bir şeyler? Bazen burada şey geliyor. Aktüel peynir meynir. Bin vezir var. iki yüz yirmi dokuz. Ay şu nasıl büyük. Herkese ertesi günden videomuza kaldığımız yerden selam olsun. Dün akşam baharatları yıkamıştım. Şu kapakların delikleri zor kuruyor. O yüzden böyle bezin üzerine bırakmıştım. Şimdi onları yerleştireyim dedim. Çay suyu koydum. Eşim göreve gitti. O kaçta gelir bilmiyorum. Yarencim de annem de ben de yalnızım. Dün bir sürü pike yıkamıştım ya. Kendiminkine sıra gelmemişti. Az önce kendiminkileri attım. Bunu da buraya koydum. Akşam şunları da yıkadım. Bayağı baharat eksiğim var yalnız. Baharatlarım böyle hep az az kalmış. Gerçi yazın da çok dolu dolu olsun istemiyorum ama baksanıza kimyona falan. Bir tanesi buraya zor sığıyor diye onu içeri koydum. Öyle arkadaşlarım, güne başladık. Çay suyu koydum. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Ay kafam da karıştı. Heh. Arkada bir tane böyle birazcık sıkıştırıyor gibi de. Biraz böyle kullanayım dedim. Nasıl olmuş sizce? Yağlıkları da öyle koydum. Onları da güya temizledim ama şurada bir leke kalmış. Evet, şimdi şunu bir alalım buradan. Güzel sirkeleyelim.
Dediğim gibi kahvaltımı yapacağım. O pikeleri ütüleyeceğim. Ondan sonra bugün ne yaparım hiç bilmiyorum. Tuzum bile bu kadar kalmış benim. Pul biberim. Bilmiyorum, belki aramızda benim gibi olanlar vardır. Şuranın düzenini bile değiştirmek böyle insana iyi geliyor. Neyse bakalım. Kaynamamış daha. Havayı da göstereyim size. Bu yastıkları dün makinede yıkadım. Kurutmaya attım. Mis gibi oldular şu an böyle. Evet, kurutma bazen hani yumuşatıcı kokusunu alıyor diyoruz ya. Şu an bunlar güzel yumuşatıcı kokuyor. Ay baksanıza. Bu da gidiyor. Her gün bir tanesi gidiyor arkadaşlar. İnşallah en yakın zamanda tekrar açar. Bunları Barış getirdi herhalde bu tarafa. Bunların da böyle ayıklanması gerekiyor. Bazıları kötü olmuş. Öyle bakalım. Havamız da böyle. Kahvaltımı yaptım. Kurutmaya attım. Makinedekileri şurayı güzel cifleyeceğim. Daha sonra çaydanlığımı cifleyeceğim. Arkadaşımın hediyesini kaç gündür bir türlü yıkayamadım. O akşam güya yıkayacaktım. Bunlarla böyle sunum yapacaktım. Çerez falan ama tamamen aklımdan çıktı yoğunluktan. Bunları da buraya getirdim. Size göstermiştim ama gözümün önünde olsun dedim. Nasıl güzel işlemiş görüyor musunuz? Tam bir papatya aşığıdır. Bunları da ben de görünce bana da böyle papatyalar yapmış. Kahve sunumlarında kullanacağım inşallah. Elleri kolları dert görmesin. Şu an Erzurum yolundalar. Şimdi ben dün ne yaptım? Eşim bana yardım etti bu arada ev süpürmeye falan. Ee, şurayı bir düzenledim. Burada arkadaşlarımın getirdiği kahveler var. Ee, burada Vip Ahmet'in kapları vardı arkadaşlar. Onları güzel kaldırdım. Sığınağa indireceğim. Ben büyük bir ihtimalle böyle kumanya koyduğum, erzak koyduğum kapları cama çevireceğim. Çünkü plastikte de böyle kelebeklenme oluyor. Ee, şuraları şöyle çok detaylı yapmadım. Sadece böyle alt kısımları bir cifledim. Normalde bütün dolapları indireceğim biliyorsunuz. Hatta şu gözümden kaçmış. Bakın burada. Aynen orada bir çizgi var da. Yani dün böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Öyle dolaplarım hani gösterdiğim gibi bu şekilde. Öyle tıklım tıklım da değil. Hani bazen soruyorlar bu kadar şeyi nasıl yerleştiriyorsun falan diye. Ne bileyim bir şeyler yapıyorum işte kendi çapımda. Şimdi makine bitsin. Ben bunları yıkayıp çaydanlığı cifleyip hemen ütüye geçmem lazım. Böyle ışıkları falan açtım ama yine de loş çıkabilir. Evet arkadaşlar, güzel çarşaflarımı değiştirdim. Kurutmadaydı ya, tekrardan o lastikli çarşafımı, kılıflarımı taktım. Şimdi birazını getirdim tabii ki. Ütüm var da şuna bir bakayım sizlerle birlikte. Çünkü kireç dolmuştur diye düşünüyorum. Oo aynen. Anam hem de nasıl dolmuş. Göstereceğim şimdi size.
Şöyle bir temizleyeyim. Ama şey, temizlemesi kolay. Öyle zor olmuyor. Allah'tan içe birikmiyor. Önceden biliyorsunuz ütülerde içe birikiyordu. Ya içme suyu kullanmıyorum işte. Bir ara hep içme suyu kullandım. Ondan bu kadar kireç oluyor bence. Şunu bir yıkayayım ben. Bir dakikamı almadı görüyorsunuz. Kireç temizlemesi kolay bunda. Şimdi yerine yerleştirelim. Bu sefer çok birikmemiş. Geçen çok fazlaydı. Heh. Şöyle göstereyim size de. Geçebilirsem. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Şöyle. Ay gösteremedim, durun. Dökmeyeyim de. Bu şekilde. Kireçler. Zaten gerçi burayı ütü yaptıktan sonra süpüreceğim. İster istemez toz olacak. Ütü seven arkadaşlarım. Ay Yozgat'ta ne kadar çok böyle ütü yaparken sohbet ederdik değil mi? Epeydir yapmamıştım. Bari dedim videoyu açayım. Sizlerle birlikte bahaneyle ütü yapayım. Geçen ne zamandı? Geçen haftaydı sanırım yaptım. Böyle serinlikte yapmıştım akşam. Yazın daha çok ütü çıkıyor malum ama her şeyi de ütülemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Eskiden her şeyi ütülüyordum. Sen şurada dur. Dökülür müsün ki? Neyse şurada dur. Fişi takalım arkadaşlar. Geçen bir arkadaşım demiş ki sanırım benim ütü masamın aynısından kullanıyor. Ee, altına, şunun altına tamamen folyo döşe şuraya. Ondan sonra örtüyü koy. En azından o terlemesini, su dökülmesini tamamen kesiyor demiş. İnşallah yapacağım ama bugün folyo yoktu evde. Markete de gitmeye üşendim. İşte geçen hem folyo hem streç aldım zannettim. İki tane streç almışım ya. O zaman folyo alsaymışız şimdi yapardık. Ama yapacağım aklımda. Böyle güzel fikirler veriyorsunuz. Bu arada saçım böyle çok kötü de. O yüzden bandana taktım. Ee, sizlere bir şey söyleyeceğim. Ablam çağırdı, çarşıya gidecekmiş. Ablamla bile gidemedim. Abla dedim hiç halim yok bugün. O da dolaşmaya gidecekmiş. Tamam Yeşo dedi. O inecek de ben herhalde inemeyeceğim. Saatlerimiz bir oldu çünkü. Ben sana haber veririm abla dedim. Şu ütüyü zor yapıyorum inanın. Ee, ne diyecektim size? Yalan değildi. Ay nasıl unuttum şimdi. Bak unuttum tamamen şu an.
Ütü tam kızmamış. Isınsın da. Ee, şimdi ufak bir konuya da değineceğim. He, bu arada bana ay ışığı kahve tamamen beyazları kapatıyor diyen bir arkadaşım vardı. Ben daha önce ay ışığı kahve kullandım. Güzel bir renk. Hatta o rengin üzerine ışıltı veya böyle şey, e, nasıl diyeyim, sarılar atılınca sanki güzel olur. Yarın büyük bir ihtimalle çarşıya ineceğim. Belki bir çılgınlık yapıp ay ışığı kahve alırım ve saçlarımı ay ışığı kahveye boyarım. Çünkü bu ara kendim de halsizim, böyle halim yok. Rengim şey böyle açık ya. Sanki saç beni daha açık gösterdi. Ara ara yazan arkadaşlarım oluyor sana bu renk çok gitmedi diye. Ya evet haklısınız, bana koyu gidiyor fakat koyu renk bu saatten sonra yapmam arkadaşlarım. Beyazım çok fazla. Yani ben video çekmesem emin olun saçlarımı boyamam. Böyle tamamen beyazlasın. Zaten belki de öyle videolar çekeceğiz. Durun bakalım, Allah nasip ederse böyle kır saçla. Yani benim istediğim tamamen böyle her tarafı beyazlasın, gri gibi olsun. Hiç boyamayayım. Boya zaten sağlıklı bir şey değil ama ekran önünde ben denedim biliyorsunuz, kaç ay boyamadım. O da olmuyor. Çok bakımsız gözüküyorsunuz. Bugün var ya saçlarımı yeni boyadım, inanın e, şuralardan doğru o kadar beyazlar gelmiş ki. Niye bu kadar çabuk aktı anlamadım. Ben denize falan da gitmedim. Bugün de tam deniz havasıydı bu arada ama kaçırdık. Salı günü belki bayanlar gününe giderim. Öyle bir gidesim var. Bakalım. Şu an ter iniyor böyle arkamdan. Şimdi hem ütü yapıp sizleri de sıkmadan bu videomu da böyle kapatırım büyük bir ihtimalle. Ya da bakarım duruma göre. Ee, bir şey konuşmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Yani gerçekten hani sizleri ne kadar görmesem de o şeyi alabiliyorum bazılarınızdan. Böyle yorumlarınızla olsun. Ne bileyim, o cana yakınlığınızı veriyorsunuz bana. Allah razı olsun, sizler de beni seviyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım, arkadaşımın adını unuttum ama bana daha önceden yani yorumlar yazan bir arkadaşımdı. Dün beni yorumuyla üzdü. Neden üzdü derseniz, e, beni şu an izliyordur. Ha, belki ben de yanlış anlamış olabilirim diyeceğim ama yok yani. Hani sizden bir şey rica etmek istiyorum. Evet, yorum yapacaksınız tabii ki. Eleştiri yapacaksınız tabii ki. Saygı çerçevesinde her zaman söylemiş olduğumuz gibi. Şimdi arkadaşlar, bizi biliyorsunuz birçok insan izliyor. Seven izliyor, sevmeyen izliyor. Sevmeyen niye izliyor onu da bilmiyorum. Akrabalarımız izliyor, dostlarımız izliyor. Dünkü yorum şöyleydi. Yeşim'cim, hani ben çok heyecanlandım ya. E, çok heyecanlısın. Bakın tam aklımda da kalmadı. Şimdi yalan bir şey de söylemek istemiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. E, gelen arkadaşlarınız yoksa dünürleriniz miydi, ilk tanışma mıydı? Böyle bir saçma, böyle bir e, yani yorum Beni üzdü. Niye üzdü? Arkadaşlarım ya, benim çocuğum yirmi yaşında ve öğrenci. He, tabii ki bugünlerde gelecek. Tabii ki Allah nasip ederse iyi insanlar Rabbim karşımıza çıkarsın. Tabii ki de benim kızımın da güzel günleri olacak. İnşallah Rabbim bize gösterecek. Buralarda olursam, çekebilirsem sizlere çekeceğim. Ama daha erken, benim çocuğum öğrenci ve gelen arkadaşlarımız, bunu bastıra bastıra söylediğim halde yoksa tanışma mı? Ee, hani ben de yazdım, hani çok saçma bir yorum dedim. Öyle bir şey olsa niye hani tutun ki öyle bir şey oldu. Niye gizleyeyim dedim yani. Niye gizleyeyim gerçekten? Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Yani çok ayıp bunlar. Lütfen birazcık daha dikkat ederseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi bakın, eleştiri saygı çerçevesinde yapacaksınız. Yorum yapacaksınız. Sevmediğiniz, beğenmediğiniz şeyleri, e, size göre yanlış yaptığım şeyleri tabii ki söyleyeceksiniz. Ben zaten hani aa evet doğru söylüyorsun dediğim çok arkadaşım olmuştur. Aa evet hayır o öyle ben böyle yapıyorum demem yani, dememeye çalışırım daha doğrusu eğer benim doğrumsa. Ama beni üzdü. O yüzden lütfen hani arkadaşlarımızın da akrabalarımızın da eşimizin dostumuzun da bunu okuyacağını düşünerek daha böyle güzel yorumlar yaparsanız beni mutlu edersiniz. Böyle hani yok dünürler mi geldi, yok ilk tanışma, yok çok heyecanlanmışım. Ya siz, ya siz heyecanlanmıyorsunuzdur misafiriniz geldiğinizde ama ben böyleyim, benim yapım böyle. Ya bilmiyorum, çok da güzel geçti. Dün de söyledim size, çok güzel geçti. İnanın çok güzel geçti, çok keyif aldık. Böyle ağzımız acıdı gülmekten o derece. Zaten Gökçe arkadaşım çok komik bir arkadaşım. Onu öpüyorum buradan. Vallahi bilmiyorum, biz çok keyif aldık. Çok da güzel eğlendik. Yani çok da uzatmayayım. Birazcık daha böyle yorum yaparken, eleştiri yaparken dikkat ederseniz beni mutlu edersiniz. Bakın yine söylüyorum. Tabii ki o günlerimiz Allah nasip ederse gelecek. İnşallah biz de o günleri her anne baba gibi göreceğiz ama şu an değil. Yani misafirimiz geliyor yoksa dünürler mi geldi, ilk tanışmamı yapmayın arkadaşlarım. Lütfen böyle şeyler yapmayın yani. Öyle bir şey olsa inanın zaten saklamam yani. Niye saklayayım? Ben burada her gün video atan bir insanım. Ya niye saklayayım öyle bir şey? Ama çok erken ve lütfen yani. Benim çocuğum okuyor. Allah nasip ederse daha yaren mezun oldu, yaren atandı, yaren şurada, yaren burada, bunları konuşacağız inşallah. Allah nasip ederse. Öyle bakalım. Sizleri de çok sıkmayayım. Ben o zaman ütüme devam edeyim. Buhram geçiriyorum şu an. Öyle arkadaşlarım. Bununla beraber orayı yaptım yani orayı serdim. İki takım var. Bir de böyle elbise, bir iki kıyafetler var. Bana kolay gelsin o zaman.
Bugün şu saçlarımı bir şekil veremedim ya. Neyse bakalım. Şimdi saatlerimiz beş oldu. Benim ütüm çoktan bitti. Üzerine edit yaptım. Dünden biraz yemeğim var. Eşim aradım. Ne zaman geleceksin? Daha gelmedi. Dedim ekmek alıp geleyim. Onun sevdiği mancar ekmek var ya, mancarla pişen ekmek. Onu alacağım. Biraz çorbamız var. Ee, bir şeyimiz daha vardı. Kafam durdu şu an. Artık yanına bir şeyler ilave edeceğim bakalım inşallah. Şimdi gidelim hadi. Şöyle anahtarımı alayım. Arkadaşlarım şey yaptım. Ee, böyle kullanmadığım nevresimler vardı. Onları ayırdım. Sığınağa koyacağım. E, nevresim tarafını güzel düzenledim. Kapıyı açtım ya, yavaş konuşuyorum. Yani ütüden sonra da oturmadım. Yalnız şu kapı daha yeni sildik bak. Hemen toz olur mu bu kadar? Göstereyim size bakın şura. Görüyor musunuz? Sürekli böyle elimde ıslak mendille sürekli alıyorum. Ama nedense bak şimdi bu hafta ikinci alışım benim burayı. İnanamayacaksınız. Görüyor musunuz? Hiç alınmamış gibi, tövbe yarabbim. Şurası da öyle oluyor. Herhalde kendi şeyi midir nedir? Neyse inceden alırım sonra. Kabasını aldık. Ben ekmeğe gidiyordum değil mi? Hadi bakalım. Evden çıktım. İkindi ezanı okunmaya başladı. Ay bayağı sıcakmış yalnız ha. Zor yürüyorum böyle. Bayağı sıcak. Şuraya kadar çıktım, yani tepeye kadar fırına. Barış'ın sevdiği ekmek kalmamış. Bir tane şundan kalmıştı. Ben de yeni kaşıklarım için bundan aldım. Dün yoktu bunlar. Şimdi ta öbür tarafa ekmek aramaya gidiyorum. Böyle kestirmeden iniyorum da size de çekeyim bahçeleri. Şura mıydı, bura mıydı? Ha, burası. Burayı böyle yeni keşfettim de. Akşam sehpaları. Buradan böyle yol boyu dolanacağıma şuradan kestirmeden indim. Hemen diğer fırına gidiyorum. Yoksa şöyle ta yoldan gideceğim. Heh, çıktım bakın. Ay bir şey kalmış burada. Kurutmanın filtresini yıkamıştım. O da daha kurumamış nedense. Yaren'in şu nevresimleri Yozgat'ta kullanıyorduk. Zonguldak'a geleli böyle arka tarafa koymuşuz. Hiç kullanmadık neredeyse. Dedim bunlar da böyle güzel yıkansın, ütülensin. Hemen şunu yıkadım, kuruladım. Böyle geçici olarak buna koymuştum kaşıklarımı.
Doğum günümde almışlardı ya biliyorsunuz. Böyle buna yerleştireceğim. Sonra eşcağızım gelene kadar birazcık dinleneceğim arkadaşlarım. Birazdan kapanışı da yapayım. Böyle bugünkü videom bu şekilde olsun. Hepsi sığar diye düşünüyorum da. Aşağıya koyacağım hemen konsola. Bunları ilk defa Gökçelerde kullandım. Böyle kurulayıp yerine koydum ve Barış geldi. Evet, doğru bilmişim. Tam kaşıkları yerleştirirken, video çekerken eşim geldi. Biz yemeği yedik, hatta çayımızı içtik. Şimdi ben dinlenmeye geçeceğim. Burada da videomu kapatayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Allah kısmet ederse yarın tekrar burada buluşuruz. Herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Her şey çok güzel olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.